Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, gazeteci Orhan Uğuroğlu ile avukat ve televizyon programcısı Afşin Hatipoğlu'na yapılan saldırılar ülke gündeminden düşmüyor. Bu saldırılardan birine maruz kalan Yeniçağ Gazetesi Ankara sorumlusu Orhan Uğuroğlu, 22 Ocak 2021 tarihli yazısında konu hakkında çarpıcı iddialarda bulundu. Son zamanlarda kendisi ve diğer gazetecilere yapılan saldırıların sebebinin MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve yardımcısı Semih Yalçın olduğunu ileri süren Uğuroğlu, konu ile ilgili olarak şu ifadeleri kullandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, kendisini ve partisini hedef aldıklarını iddia ettiği, aralarında benim ve yazarımız Yavuz Selim Demirağ'ın da bulunduğu gazeteci, anketçi ve yazarların yer aldığı 70 ismi resmen hedef gösterdi. Haziran 2018'de gazetelere tam sayfa ilan veren Bahçeli, özetle dedi ki, aşağıda isimleri yazılmış sevat-ı muteber, aylar süren yoğun ve yorucu bir iftira kampanyasından yüzlerinin akıyla çıktılar. Allah var ya, partimizi yılmadan kötülediler. Yüksünmeden ithamlarını sıraladılar. Yorulmaksızın MHP husumetini derinleştirdiler. Kendilerine çok şey borçluyuz. Yaptıklarını, yazdıklarını, yıktıklarını, yorumlarını hiç unutmayacağız. Gerçekten hiç unutmadılar ki o ilandan sonra Yeniçağ Ankara eski temsilcisi değerli kardeşim Sabahattin Önkibar iki kez alçakça saldırıya uğradı. Yeniçağ yazarı değerli kardeşim Yavuz Selim Demirağ alçakça saldırıya uğradı. Ve ben alçakça saldırıya uğradım. MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Orhan Uğuroğlu'na saygı duymuyorum. Bizim hareketin delileri çoktur. Kontrol edemeyiz diyor. Türkiye'de her siyasetçi, her gazeteci çok iyi bilir ki MHP'de Bahçeli'den habersiz yaprak kıpırdamaz. Kuş uçmaz. Tek bir ülkücü Bahçeli'den habersiz adım atamaz. Tek bir yönetici açıklama yapamaz. Değerli okurlarım, eğer bana veya Yeniçağ yazarlarına bir kez daha saldırı olursa, hatta öldürülecek olursak buradan açıkça çok net ilan ediyorum ki birinci derece sorumluları Devlet Bahçeli'dir, Semih Yalçın'dır. Ve bana herhangi bir saldırı daha yapılırsa birinci derece sorumlusu gerekli güvenlik önlemlerini almayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dur.